Mavilerimiz sana emanet kaptan. Ne çok kirlettik kalemlerimizi böyle. Ne çok. Hani edepsizliğin başladığı yerde edebiyat biter diyordu büyük edebiyat ustası. Akif'in sözünü şiar edinemedik kendimizi. Oysa karısının kızının adını söylemeyecek kadar edep timsali ataların nesiliydik. Sevdalarımız, yüreklerimiz mi kirlendi ki kara düştü kalemlerimize. Sadece kulakta kalır oldu sözcüklerimiz ve sözlerimizin gittiği yerde kaldı sevdalarımız. Kaç yar dediğimize değiştik bütün sevdaları. Belki bu yüzden onmaz oldu yaralarımız. Belki bu yüzden onmaz oldu yaralarımız. Nerede o eski aşklar deyip içini çekecek kimse kalmayacak yakında. Oysa öyle kirlettik ki aşkı da sevdayı da, üç kuruşluk menfaate değişilen dostluklarımız gibi. Artık alacak bir şey kalmayıp saf değiştiren arkadaşlarımız gibi. Çamur mu atacaksın? At. Ama önce ellerin kirlenecek diye öğretilmişti oysa bize. Kirlenme pahasına kirlettik en temiz yalanlarımızı. Yazık. Kopanların bağlandığını öğrenmiştik. Bu yüzden inceldiği yerden kopardık pamuk ipliği masallarımızı. Bağlandı kopanlar ama her sarıldığımızda yüreğimizin ayazını kan içinde bırakan düğümler ve artık hayatlarımız bomboş. Bırak gerçeği. Sanal kıskançlıklar basmış dört yanımızı. Artık meyve veren değil, yeşeren bile taşlanıyor ki ya verirse korkusuyla. Susma. Sen söyle şimdi. Hangi teknoloji paklar vicdanlarımızı, paslanan bu kalemun kirlilikler kaplamış tüm hayatlarımızı. Kara değil, gri değil, artık sularımız kirleniyor bulanmadan. Bu ada, bu gemi sana emanet. Mavilerimiz sana emanet kaptan. Mavilerimiz iyi bak.